Merhaba sevgili çocuklar, değerli veliler. Ben Gonca Tosun. Ruhr Öğretmenler Derneği'nin YouTube kanalında bugün sizlere ben bir masal okuyacağım. Masalımızın ismi Yoksul ile Zengin. İyi dinlemeler. Çok eski zamanlarda yoksul bir kundura tamircisi yaşarmış. Fazla para kazanamazmış ama yine de yaptığı işi çok severmiş. Sabah erkenden dükkanına gider, neşe içinde çalışmaya başlarmış. Dükkana ayakkabı yaptırmaya gelenler onun bu haline hayran kalırlarmış. Nasıl oluyor da bu kadar mutlu olabiliyorsunuz diye ona sorarlarmış. Tamirci de onlara her zaman ben işimi çok seviyorum diye cevap verirmiş. Tamirci işini çok sevdiği için çok da güzel yaparmış. Herkes onun yaptığı ayakkabıları çok beğenirmiş. Bir gün sabah erkenden tamirci yine dükkana gelmiş. Çekicini almış eline, tak tuk başlamış ayakkabıları tamir etmeye. Bir yandan da şarkılar söylüyormuş. Tamircinin zengin komşusu bu sesleri duyunca uyanmış. Pencereden başını uzatıp seslenmiş. Hey komşu, sabah sabah bu ne gürültü? Sen neden erken kalktın? Bu saatte hiç çalışılır mı? Ben uyumak istiyorum. Yaptığın gürültü yetmiyormuş gibi bir de şarkı söylüyorsun demiş. Tamirci, ama erkenden kalkıp çalışmaya başlamak çok güzel. Keşke siz de erken kalksanız da çalışsanız diye cevap vermiş. Zengin adam sinirlenip pencereyi kapatmış. Yeniden uyumaya çalışmış fakat ne kadar istediyse de uyuyamamış. Şarkı söyleyen komşusunun sesi sürekli kulağına geliyormuş. Onun nasıl bu kadar mutlu olduğuna şaşırıyormuş. Yatağında dönüp dururken, benim bu kadar çok param var ama mutlu olamıyorum. Komşum ise çok yoksul olduğu halde çok mutlu. Sabahın erken saatinde bile şarkılar söyleyebiliyor diye düşünmüş. Zengin adam o günden sonra ayakkabı tamircisini pencereden izlemeye başlamış. Tamirci müşterilerini her zaman güler yüzle karşılıyormuş. Yüzünden gülümseme hiç eksik olmuyormuş. Zengin adam onun bu mutluluğuna hayran kalmış. Bir gün tamirciyi evine çağırmak istemiş. Tamirci bu daveti kabul edip zengin adamın evine gitmiş. Zengin adam her zamanki gibi mutsuz görünüyormuş. Daha tamirci gelir gelmez ona, çok merak ettim. Ben çok zenginim, sen ise çok yoksulsun. Nasıl bu kadar mutlu olabiliyorsun diye sormuş. Yoksul tamirci, çünkü ben işimi severek yapıyorum diye cevap vermiş. Zengin adam, ya demek öyle. Bense mutlu olmayı bir türlü başaramadım demiş.
Sonra tamirciye içinde yüz tane altın olan bir kese vermiş. Şu yüz altını al da harca. Sen bunu hak ediyorsun diyerek altınla dolu keseyi tamirciye uzatmış. Tamirci buna hem şaşırmış hem de sevinmiş. Altınları alarak eve gitmiş. Ama daha yoldayken şimdi bu altınları ben nerede saklayacağım, onları hırsızlardan nasıl koruyacağım diye düşünmeye başlamış. Tamirci altınları eve götürüp bir yere saklamış. O gece sabaha kadar doğru dürüst uyuyamamış. Ya hırsız gelirse, bu altınları götürürse diye düşünüp durmuş. Sonra uyuyakalmış. Uyandığında neredeyse öğle olacakmış. Kendi kendine işe hiç bu kadar geç kalmamıştım demiş. Apar topar dükkana gitmiş. Hem uykusuz hem de mutsuzmuş. Bütün gün altınlarını nasıl saklayacağını düşünmüş. Bu yüzden yaptığı işi de güzel yapamamış. Günler böyle geçmiş. Artık tamirci hiç neşeli görünmüyormuş. Hep yüzü asıkmış. Şarkı da söyleyemiyormuş. Altınları nereye sakladıysa da tamircinin içi rahat etmemiş. Günleri hep sıkıntı içinde geçmiş. Müşteriler tamircinin bu sıkıntısını görüyor ama ne olduğunu anlayamıyorlarmış. Bir gün tamirci yaşadığı mutsuzluğa dayanamamış. Altınları almış, zengin adama götürmüş. Bu altınları aldığım günden beri mutsuzum. Altınlarını al, mutluluğumu geri ver demiş. Altınları zengin adama verip işine geri dönmüş. O günden sonra da mutlu mutlu yaşamış. Evet sevgili çocuklar, umarım Yoksul ile Zenginin masalını çok beğenmişsinizdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.